Herkese merhaba, ben Sinem Çapraz. Bu ilk videom ve ne yapıyorum ilk videomda? San Sebastian cheesecake yapıyorum. Şimdi 6 adet yumurtam var burada. Ayrı bir kaba kırıyorum ki tek tek içine koyacağım. O yüzden aslında bir ön hazırlık gibi yapıyorum bunu şu anda. Böyle içinde kabuk var mı diye de kontrol etme şansınız oluyor ayrı bir yere kırdığınızda. San Sebastian cheesecake aslında İspanya'nın San Sebastian şehrine özgü bir cheesecake. Bence biz bunu neden çok sevdik? Üstü yanık cheesecake. Yanık sütlacı çok sevdiğimiz için ki bana hep onu hatırlatıyor. Bence o yüzden sevdik. Şimdi basit bir tarif aslında ama böyle küçük püf noktaları olan bir tarif. Mikserime ilk önce krem beyaz peyniri alıyorum. Labne peyniri değil, krem beyaz peyniri alıyorum. Şöyle bolca 870 gram. Labne'den ne farkı var? Daha aslında yoğun bir peynir. Labne birazcık daha böyle kesik kesik bir doku veriyor. Bu daha pürüzsüz kremamsı kıvamı. Bu beyaz peynir veriyor. Özellikle labne olmadığını belirtiyorum. Şimdi ilk başta krem peyniri koydum. Biraz çırpıyorum. Çok hafif. Ve şimdi burada 250 grama yakın pudra şekerim var. Yani 1,5 su bardağı pudra şekerini ekliyorum. Ve çırpmaya devam edeceğim. Burada kremamsı bir kıvam elde etmek istiyorum. İlk başta böyle yavaş devirde, daha sonra hızlı devre geçerek çırpmaya devam edeceğim. Çok fazla çırpmayacağım. Bir 2-3 dakika yeterli olacak. Şimdi istediğim şey aslında pudra şekerinin tamamen erimesi için de. O yüzden bir kontrol edeceğim. Hani o pürüzsüz kıvamı yakalamak için burada iyi çırpmanız gerekiyor. Şu anda o parlak kremamsı kıvamı aldık. Hep söylüyorum ben aslında televizyon programlarımda. Şimdi artık bu kanalda da size söyleyeyim. Yemek yaparken bazen verdiğimiz süreler farklılık gösterebilir. O yüzden hep böyle yemekle bir olup yapmak gerekiyor. Bakın, koklayın, dokusunu kontrol edin. O zaman çok daha başarılı olacaksınızdır. Şimdi ben buradan dokusunu kontrol ettiğimde burada böyle hafif kabarmış bir krema oldu. Yoğurt gibi bir kıvam oldu aslında. İşte bunu o krem peynirle elde ediyoruz. Yani labne yaptığımızda bu olmuyor. O yüzden özellikle beyaz krem peynir diye belirttim. Şimdi bu kıvamı elde ettikten sonra yumurtaları burada kırmıştık yani. Onları tek tek içine ekleyeceğiz. Burada böyle çok hani aman iki tane kaçtı bir tane kaçtı demenize gerek yok. Sakince koyabilirsiniz. Korkmayın yani. Şimdi tek tek ekliyorum ve çırpmaya başlıyorum.
Şimdi yumurtalar elbette ki gevşetti, böyle sıvı bir hale getirdi. Onu da gösterelim. Yine sıvı ama o kremamsı kıvamı hiç kaybetmiyoruz. Çünkü bana çok fazla soru geliyor. Kremamsı kıvam nasıl elde edeceğiz, o pürüzsüz kıvam diye. O burada püf noktası işte. Şimdi sıra geldi krema ile unu içine eklemeye. Yine pürüzsüz bir kıvam elde etmek istiyoruz. O yüzden ne yapıyoruz? Burada krema ve unu birlikte çırpacağız. Şöyle 550 grama yakın krema var burada. Şimdi kremamı alıyorum. Gördüğünüz gibi aslında ne kadar pratik ve basit bir tarif. Hepimiz San Sebastian bağımlısı olmuş olabiliriz. O yüzden bu tarifle çok rahat evde yapabilirsiniz siz de. Unu ekliyorum içine ve çırpmaya başlıyorum. Birazcık da vanilya ekstresi ekleyeceğim. Sıvı vanilya. Eğer toz vanilyanız varsa toz vanilya da olur. <laughs> Açarsan. <laughs> Evet, bu şimdi yoğun olduğu için tabii çok fazla koymayacağım. Siz böyle bir paket toz vanilya koyabilirsiniz isterseniz. Şimdi burada çırpmaya başlayalım. Güzelce. Yine burada pürüzsüz bir kıvam elde edeceğim. Bu arada mikseriniz yoksa elinizle tüm işlemi elinizle çırparak da yapabilirsiniz. Hem de kol kası yapmış olursunuz. Şimdi mikseri açacağım ve aynı yumurtaları eklediğim gibi yavaşça ekleyeceğim. Ve yine o pürüzsüz kıvam gelene kadar çırpacağım ve sonra zaten kalıbı alacağım. Çırpmaya başlıyorum. İşte şu anda bile yiyebilecek gibi bir koku, bir güzellik geliyor. Şimdi kelepçeli bir kalıp. Hemen ta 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 ta. <laughs> Çünkü önceden hazırlamıştım. Benim adıma önceden hazırlayan Sinem derler. İşimi şansa bırakmam çünkü. Şurada 20 santimlik bir kek kalıbımız var. Şimdi ikinci püf noktası geliyor. Bu pürüzsüz kıvamı elde ettik ama böyle San Sebastian, yani üstü yanık cheesecake birazcık kabarık olması gerekiyor. O yüzden çok büyük bir kalıp kullanmamanız gerekiyor. Kalıp önemli. Kalıbı tamamen dolduracağız ki o yüksekliği hem de içindeki o sıvı hali elde edelim. Yoksa pişer ve normal bir cheesecake gibi olur. Şimdi böyle bir yağlı kağıdım var. Bunu buruşturarak koyacağım ki daha kolay şekil alsın diye. Eğer mandanız varsa takabilirsiniz. Kenarlarını düzelterek katlıyorum ki o hani dalgalı halinde yakalayayım diye. Sıra geldi finale ve en güzel ana. Şimdi kıvamını da çok güzel göreceksiniz. Yavaşça döküyorum. Nasıl güzel kokuyor. Birazcık tık yapacağım. Yani hafif böyle vuracağım.
İçindeki hava kabarcıklarını almak için 200 derece ısınmış fırınım var. Alt üst fanlı. Özellikle ısınmış olmasına dikkat ediyoruz. Fırınınızın tabii ki böyle performansına göre bir kontrol edin. Eğer böyle altı fazla pişiriyorsa altta birazcık az tutabilirsiniz. Normalde orta gözüne koyacağız. Ama dediğim gibi fırın sizin fırınınız. Ne olur kontrollü bir şekilde pişirin. İstediğimiz şey üstünün yanması, altının da birazcık yanması elbette ki. O yüzden fırına göre ayarlayacağız. Yaklaşık bir 35-40 dakika kontrollü bir şekilde pişireceğim. Şimdi San Sebastian'ın fırına gidiyor. Bunları alayım tabii buradan. Şimdi San Sebastian'ımız fırındayken ben dün yaptığımı size getirdim. Çünkü bir gün beklemesi gerekiyor. O yüzden ben dün bir tane minik yaptım ki bugüne kadar kıvamı yerine otursun diye. Siz de böyle yapın ve bir gün bekletin. Eğer sabahtan yaparsanız akşama kadar bekletin. Akşamdan yaparsanız da sabaha kadar bekletin. Ben bunu böyle minik bir çemberde yaptım. Şimdi o çemberi şöyle yavaşça çıkarıyorum. Ve yavaşça açıyorum. Şimdi böyle en güzel yerinden başlıyorum. Şu şöyle en yanık kısmından alıyorum. Beni benimle bırakın arkadaşlar. İşte bu aslında tam böyle orijinal tarif. Şeker oranı da çok yüksek değil. Bu sıvı kremamsı halde yakaladık. O zaman bence çok mutluyuz. Madem bu kadar mutluyuz, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hatta beğenmeyi de unutmayın. Hatta yorum yazmayı da unutmayın. Hatta böyle sevdiğiniz tarifler, istediğiniz tarifler varsa yazmayı da unutmayın. Bekliyorum sizi. Bay bay.